Warhammer kırk bin evrenine giriş serimize hoş geldiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalı takip edebilirsiniz. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sıradaki Primarch'ımız kendisini Olimpia isimli bir gezegende buluyor. Olimpia tamamen dağlardan ve tepelerden oluşan, insanların dağların arasında bulunan şehir devletleri içerisinde yaşadığı, taşı toprağı antik Yunan kokan bir gezegen. Bizim bahtsız Primarch'ımız da burada dağların arasına kimsenin olmadığı ücra bir köşeye düşüyor. Olimpia'nın ücra köşelerinde tek başına yabani bir şekilde yaşayan Primarch'ımızı bir gün Lokos şehrinin askerleri şehrin yamacındaki dağlara tırmanırken görüyor ve yamacın tepesine pusu atarak genç Primarch'ın etrafını sarıyorlar. Askerler genç Primarch'a kim olduğunu sorduklarında ise çocuk adının Perturabo olduğunu söylüyor. Askerler karşılarındaki çocuğun normal bir çocuk olmadığını anlayarak çocuğu şehrin kralına götürüyorlar. Sessiz bir yolculuk sonrasında Perturabo kendisini Lokos'u demir yumrukla yöneten despot kral Damekos'un karşısında buluyor. Damekos ve adamları Perturabo'nun dağlarda hidraları falan sopayla öldüren, en boktan demirden bile en güzel silahlardan birini yapabilen efsanevi bir tip olduğunu söylüyorlar. Perturabo da benim dağa tırmanmaktan başka hatırladığım bir şey yok lan, adam mı sikiyorsunuz siz diye lafa giriyor. Perturabo ileri geri kralla tartışırken kralın iyi lan gel test edelim sen o musun değil misin lafı üzerine kralın testini kabul ediyor. Kral adamlarına dönüp iki emir veriyor. Kralın adamları sırtlanıp demirhane getiriyorlar odaya. Perturabo demirhanenin başına geçiyor. Demirci çekicini eline sürdüğü anda içerisinden tam bir Picasso çıkıyor. Çekici mükemmel bir şekilde kullanıyor Primarch. En küçük hareketi boşa gitmiyor. Her bir darbesi sanki dövdüğü demiri gireceği şekile ikna ediyor. Demiri öyle bir işliyor ki Perturabo, kralın salonundaki hiç kimse gözlerini alamıyor. Perturabo'nun kendisi de ne yaptığı hakkında en küçük fikri olmadan hissiyat bazlı bir şekilde demiri dövmeye devam ediyor. Aynı zamanda Perturabo içinden vay amına koyayım ben o muymuşum gerçekten diye düşünüyor. Demirle işi bittiğinde de şu ana kadar olimpiyada görülmemiş kadar mükemmel bir kılıç yapıyor Perturabo. Sadece demirden tabi, altın oymalardır falan erkek adama yakışmaz. Altın gay işidir diyor Perturabo. O sırada arka plandan birisi kılıcın mükemmelliği karşısında bu çocuğu sadece tanrılar göndermiş olabilir diyor. Perturabo da kalabalığa doğru dönüp tanrı ne lan, beni tanrı falan göndermedi diye tepki veriyor. Tabi o arada salondakiler kılıcı incelemekle o kadar meşguller ki Perturabo'nun ergen tribine dikkat bile etmiyorlar. Kalabalığın arasında ben bu çocuğu yanıma alsam herkesin amına koyarım diye düşünen Damekos, Perturabo'yu hizmeti karşılığında evlat edinmeyi teklif ediyor. Din muhabbetinden ve salondaki tiplerden cringe olmuş olan Perturabo da olsun lan yine eğitim falan iyi fırsat vardır burada deyip hoşnutsuz bir şekilde teklifi kabul ediyor. Teklifi kabul etmesine rağmen de hem Olimpiyalılara hem de Damekos'a karşı aşırı temkinli davranıyor. Damekos, Perturabo'nun beklediği gibi demir dövmekten adam dövmeye, çarpım tablosundan mimarlığa, askerlikten bürokrasiye kadar her şeyin Perturabo'ya Eğitilmesini sağlıyor. Tabi karşılığında kılıç yapmaktan adam dövmeye kadar Damekos'un her isteğini de yerine getiriyor Perturabo. Eğitimi sırasında Perturabo'nun fark ettiği en büyük şey ise ne hakkında olursa olsun her şeyi daha önce sanki öğrenmiş de unutmuş gibi yeniden kavraması oluyor. Zaman geçtikçe pek hoşnutsuz ergen tripli bir adam oluyor Perturabo. Sürekli kendisinin alet gibi kullanılmasından rahatsız oluyor. İnsanlarla falan pek konuşmuyor. Millet de zaten pek Perturabo'nun duvar gibi yüzüne bakmayı istemiyor. Bir gezegen adam içerisinde Perturabo'nun adam akıllı konuştuğu tek kişi Damekos'un kızı Kalifon oluyor. Gel zaman git zaman Perturabo daha da büyüyor ve artık Lokos'un ordularının başına geçmeye başlıyor. Damekos'un emri altında yavaş yavaş diğer şehir devletlerinin içinden geçmeye başlıyor. Dağlık, tepelik ve taşı bol bir gezegen olduğu için tüm şehirleri aşılmaz duvarlarla sarılmış Olimpiya'nın şehir devletlerinin fethi sırasında Perturabo tam bir kuşatma uzmanı oluyor. Gezegenin yarısı kadarını işgal etmiş ve kuşatmalarına devam ederken de bir gün karşısına şak diye imparator geliyor. Eğitimi süresince her şeyde yaşadığı gibi imparatoru gördüğü gibi de imparatorun kim olduğunu hemen anlıyor ve imparatorun karşısında diz çöküp ona bağlılık yemini ediyor. İşi çok kolaylaşan imparator da iyi lan bu sefer o kadar uğraşmadık diyerek gezegeni toparladı daha gel evrenin tamamını işgal edeceğiz deyip şak diye kayboluyor. Perturabo da gezegene ilk geldiğinden beri sıkılıp bunaldı ve taşından toprağından nefret ettiği bu gezegeni hızlıca fethedip Damekos'u da tahtından indirip imparatorun yanında Iron Warriors Legionu'nun Primarch'ı olarak yerini almaya gidiyor. Sıradaki Primarch'ımız ise her yeri zehirli dumanlarla kaplı, günde bir saatten fazla güneş görmeyen ve uzaylılar tarafından ele geçirilmiş ve üstüne insanları ücretsiz işçilere dönüştürülmüş bir gezegen olan Barbaros'a düşüyor. Gezegen öyle zehirli gazlarla çevrili ki insanlık artık canlı kalabilmek için yer altına yerleşmeye başlamış. Sapık uzaylılar ise zehirin en etkin olduğu dağların tepelerinde bile hiçbir sıkıntı olmadan yaşayabildikleri için gezegeni kolaylıkla ele geçirmişler. Primarch'ımız ise bu biber gazı kokan ve asgari ücretin halk ekmek ve meysudan ibaret olduğu gezegende iki sapık uzaylı ordusunun savaşının ortasına çakılıyor. Savaşın içerisine uzaydan çakılan podu kimse fark etmiyor. Bir gün kadar uzaylı cesetlerinin ve zehirli gazın içerisinde bekliyor Primarch bebek. Savaş bittikten bir gün sonra kazanan tarafın lideri olan ve ölüleri izlemeye gelen sapık uzaylı lideri Nekari'nin bir bebek ağlaması duymasıyla fark ediliyor bizim küçük Primarch'ımız. Uzaylı sapık lider orada bebeği öldürmeyi düşünse de bir dakika lan, bu havada bu insan bebesi nasıl nefes alıyor amına koyayım, bu işte bir iş var diyerek çocuğu yanına alıyor ve savaş alanının taze ölüm kokusunu içine çekerek adını Mortarion yani ölümün çocuğu koyuyor. Mortarion'u evlat edinen bu lider aynı zamanda gezegendeki en güçlü sapık uzaylı liderlerinden biri. Bebek Mortarion'u bulduğu gibi de ilk yaptığı şey dağlara tepelere tırmanıp Mortarion'un nereye kadar canlı kalabildiğini görmek oluyor. Küçük Primarch'ın nefes almakta zorlandığı noktalara ulaştığında Oraya bir villa yaptırıp çevresini demirden duvarlarla sarıyor. Küçük Mortarion sapık uzaylının yanında, sapık uzaylının emri altında yetişiyor. Mortarion özel sektörün ve sapık uzaylıların tam istediği o elemana dönüşüyor. Mortarion her türlü işi yapmayı hiçbir karşılık beklemeden öğreniyor. Her gün ücretsiz mesaiye kalıyor. Aslarının yapamadığı işleri kendisi bitirip üstlerinin götü başı dağıttığı noktalarda onların arkalarını toparlıyor. Ve bütün bunları da sapık uzaylı iş arkadaşlarının her gün onu ve onun yaptığı işi aşağılamasına rağmen yapıyor. Yıllar boyu toksik iş ortamında yetişen ve her işi yapan Mortarion uzun yıllar boyunca bir meysu ve fındıklı ekmeğe, sapık uzaylıların temizlikten muhasebesine, muhasebeden askerliğe kadar her şeyini yapıyor ve hepsini de çok iyi yapıyor. Sabahtan öğlene kadar masa başında, öğleden akşama kadar başka uzaylılardan kaos şeytanlarına kadar her şeyle savaşıyor. Akşamdan gecenin bir yarısına kadar da sapık uzaylı babasının tüm malikanesini temizliyor Mortarion. Bir gün temizlik yaparken hiç görmediği bir odanın içinde sapık uzaylıların bir grup insanın üzerinde büyü kullanarak sapkın deneyler yaptıklarını görüyor ve artık dayanamayıp buradan kaçmaya karar veriyor. Mortarion kaçış planını hazırlayıp kaçmayı başarıyor ama sapık uzaylılar Mortarion'un kaçışını fark ediyor. Roadrunner gibi dağdan aşağı koşan Mortarion'u üvey babası N'Kari görüyor ve arkasından "Buraya bir daha gelirsen öldün sen, öldün" diye bağırıyor. Bacaklarını götüne vura vura dağlardan koşan Mortarion dağlardan inerken Tayfun isimli pek sevilmeyen ve dışlanmış bir dallamayla karşılaşıyor. Bu dallama Mortarion'un gördüğü ve ücretsiz çalışan olmayan ilk insan olduğu için Mortarion bu dallamaya bir yakınlık hissediyor ve bu dallamanın yardımıyla yer altında insanların yaşadığı köyleri buluyor. Uzaylıların kölesi olarak yetiştirilen Mortarion hayatında ilk defa abuse'lanmadığı ve meysu ve fındıklı ekmekten daha fazlasını yiyebildiği bir durumda buluyor kendini. Hatta insanların arasında geçirdiği ilk gecede salyalı sümüklü bağıra çağıra ağladığı bile söylenebilir. Tabi bir yandan yer altında meysu ve fındıklı ekmekten biraz daha iyi beslenen bir grup insan yarma gibi Mortarion'u kendi aralarına en başta pek dahil etmiyor. Dev gibi ölüm suratlı soluk tenli Mortarion'un yüz metre içerisindeki tüm kadınları ve çocukları korkutması da bu duruma hiç yardımcı olmuyor. Mortarion yavaş yavaş yer altında ortaçağ şartlarında yaşayan insanlara bir şeyler öğrettikçe ve yardım ettikçe aralarında kabul görmeye başlıyor. Primarch köylü halkına teknoloji, el yıkama ve tetanoz aşısı gibi şeylerin varlığını öğretiyor. Primarch'ımızın insan köylerinde günleri geçerken bir sabah tarlada iş başındayken bir kargaşa çıktığını görüp tırpanını omuzlayıp koşturuyor köyün meydanına. Meydana bir bakıyor, sapık uzaylılardan biri adamlarıyla gelmiş köylü halkına saldırıyor. Köylü halkının lazer tabancasına karşı meşaleyle falan savaştığını gören Mortarion dev gibi tırpanını çekip böyle adaleti sikmeye başlıyor. Etrafındaki herkesin üç katı kadar olan Primarch önüne geleni çatır çutur kesiyor. Savaşın arasında sapık uzaylı komutanını gören Primarch komutana doğru tırpanıyla milleti yara yara gidiyor. Mortarion komutanla karşılaştığı anda komutan sırıtarak "Amına kodumun insanı, bunu yapabileceğim mi?"
Diyerek zehirli gazın arasına doğru çizgi film karakterleri gibi konuşmaya başlıyor. Mortarion da amına bile koyarım diye zehirli gazın içine girip tek darbede sapık uzaylı liderini ikiye bölüyor. İşte o gün yeraltı köylüsü Mortarion'u kendi liderleri ilan ediyorlar. O günden sonra tırpanıyla uzaylı oçların Ebob Ekok'unu hesaplayan Mortarion insanlara savaşmayı öğretmeye başlıyor. Mortarion köy köy gezip köyleri savunuyor ve köylüleri eğitiyor. Ziyaret ettiği her köyü küçük bir kaleye çeviriyor Mortarion. Ama uzaylı sapıklar her saldırdığında savunmayı başarsalar da uzaylılar zehirli gazın içine çekilip Mortarion ve insanlardan kaçmayı başarıyor. İnsanlık ne kadar çabalasa da zehirin içine girip uzaylıları kovalayamıyor. Primarkımız Mortarion da kafayı bozup bu duruma bir çözüm arıyor. Her köydeki en güçlü ve en dayanıklı adamları toplamaya başlıyor. Hepsini zehirin içinde ağır koşullarda eğitmeye başlıyor. Onun üzerine bir de orta çağ teknolojisinin el verdiği kadarıyla yapabildiği en iyi filtreli gaz maskelerini yapıyor. İşte bu birlikle birlikte en sonunda sapık uzaylıların köylerini insanlar basmaya başlıyor. Zehirin aşırı etkin olmadığı yerlerdeki uzaylı şehirlerini Mortarion ve adamları teker teker yok etmeye başlıyor. Sapık uzaylılara terör estiriyorlar. Ordularını dağıtıyor, şehirlerini yakıyorlar. Mortarion ve birliğini insanlar Death Guard yani Ölüm Birliği olarak anmaya başlıyor. Mortarion ve Ölüm Birliği, Mortarion'un maskeleri sayesinde her seferinde daha da yükseklerdeki şehirleri basmaya devam ediyor. Yine de Mortarion'u evlat edinen Nekare isimli sapık uzaylı liderinin evinin olduğu yere çıkamıyorlar. Mortarion bir gün yine savaştan üvey babasını öldürememiş şekilde mutsuz mutsuz evine dönerken köylü halkının saçma sapan bir şeyden bahsettiğini duyuyor. Köylü halkına göre köyün hanına uzun boylu, bronz tenli, kaslı ve seksi bir adamın gelip zehirmiş, dumanmış, uzaylıymış bana koymaz yavrular, ben öldürürüm o uzaylı lordunu diyerek karıya kıza yapışıyormuş bu adam. Mortarion da hem bacılarını korumak için hem de kim bu amınoğlu, Nekare'yi sadece ben öldürebilirim diye sinirlenerek hana koşuyor ve orada bilmeden de olsa imparatora racon kesmeye çalışıyor. İmparator da Mortarion'un karşısında tamam biraderim, gel seninle bir iddiaya girelim. Sen bu gece gidip o sapık uzaylı lordunu hakkı rahmetine kavuşturursan bundan sonra hayatım boyunca sen ne dersen onu yapacağım. Ama Nekare güneş doğduğunda yaşıyor olursa ya da başkasının elinden hakkı rahmetine kavuşursa aynı şeyi sen yapacaksın. Kabul mü diye soruyor. Mortarion da zaten sinirli sinirli girdiği mekanda iyice üzerine gidilince hiç düşünmeden bu iddiayı kabul edip en iyi gaz maskesini ve zırhını çekip doğru dağlara yola koyuluyor. Ne kadar elindeki en iyi zırhı ve maskeyi kuşanmış olsa da öfkeden kuduran Mortarion dağa çıkmaya devam ettikçe üzerindeki zırhın ve maskenin zehirden aşındığının farkına bile varmıyor. Mortarion en tepeye geldiğinde ve Nekare'nin karşısına çıktığında Mortarion'un üzerindeki zırh ve maske sadece bir borat mayosundan ibaret kalıyor. Zar zor ayakta duran Mortarion zehirin etkisinden ciğerlerini kusmamaya çalışırken Nekare Mortarion'un yanına gelip evladım ben sana buraya bir daha gelirsen ölürsün demedim mi diye soruyor. Nekare kahkahalar içerisinde Mortarion'u keyifli keyifli yavaş yavaş öldürecekken bir anda bronz bir figür Nekare'nin karşısında belirip N'Kari'ye tek atıyor. Mortarion'u da sırtlanıp dağlardan indiriyor. Yıllardır hayalini kurduğu, onu hayatı boyunca eziyet çektiren şerefsiz N'Kari'yi kendi elleriyle öldürme zevkine asla ulaşamıyor Mortarion. Üstüne bir de N'Kari'yi hiç tanımadığı bronz tenli yavşan biri öldürüyor. Mortarion'un tüm onuru ve ruhu o noktada kırılıyor. Daha sonra Bronz Adam kendisinin imparator ve babası olduğunu, evrenin durumunu ve imparatorluğu Mortarion'a anlatıyor. Mortarion da en azından erkekliğimiz var diyerek onun önünde diz çöküyor ve iddiayı kaybetmiş bir şekilde imparatora bağlılık yeminini ediyor. Böylece Mortarion yedinci Lejyon'un başına geçip Lejyon'un adına Death Guard koyarak içindeki buruklukla beraber evrendeki her türlü işkenceci orospu evladının hayatına kendi elleriyle son vereceğine yemin ederek imparatorun cihadında yerini alıyor.